Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Mülga Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ihaleye çıkarılan iki bin yirmi beş Taksim doksan dört doksan altı seksen dört ihale kayıt numaralı Muğla İli Menteşe İlçesi Kötekli Mahallesi Sıtkı Kotman Caddesi'nde ve Yeniköy Mahallesi dört yüz dört Sokak'ta yol, altyapı, cadde, bulvar, meydan yenileme ve düzenleme yapılması yapım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemizin ilk oturumunu başlatıyorum. İhale tarih ve saatine kadar on dört istekli taraf, istekli olabilecek kişi tarafından doküman indirilmiş ve dört istekli tarafından teklif verilmiş. Teklifleri açıyorum. Tekliflerimiz açılıyor. dört adet teklif açılıyor şu an. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi uyarınca açık, açık ihale usulü olarak gerçekleştirilecek. Birim fiyat teklif usulü olarak gerçekleştirilecek. Sistem yoğunluğundan dolayı açılması biraz uzun sürüyor tekliflerin. <clears throat> Son teklifimiz açılıyor. <clears throat> dört teklif de açıldı. Bir sarı numaralı istekli Erbu İnşaat Ticaret Anonim Şirketi, Güven Altyapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı'nın teklifiyle başlıyorum. Erbu İnşaat Ticaret Anonim Şirketi, Güven Altyapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. İş ortaklığının teklifi dört yüz on sekiz milyon üç yüz elli yedi bin iki yüz elli beş Türk Lirası kırk yedi kuruş. dört yüz on sekiz milyon üç yüz elli yedi bin iki yüz elli beş Türk Lirası kırk yedi kuruş. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetvelimiz mevcut. Birim fiyat teklif cetvelinin kontrolünü gerçekleştiriyorum.
yüz on dört adet iş kalemi bulunmakta ve yüz on dört iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. <clears throat> Birim fiyat teklif cetvelimiz uygun. Birim fiyat teklif mektubumuz uygun. Geçici teminat on dört milyon yüz bin Türk Lirası değerinde otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminat uygun. Teminatımız uygun demiştik. İş ortaklığı beyannamesini açıyorum. Erbu İnşaat Ticaret Anonim Şirketi pilot ortak, Güven Altyapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi ise özel ortak. İş ortaklığının yeterlik bilgileri tablosunu açıyorum. <clears throat> Pilot ortak Erbu İnşaat Anonim Şirketi'nden başlıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticilere ait bilgilerin girişi yapılmış. Bilanço bilgileri, iş hacmi bilgilerinin girişi yapılmış. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Bir adet de iş deneyim belgesi olarak fiyat dışı unsur olarak E K A P'a e, yükleme işlemi yapılmış. <laughs> Özel ortak Güven Altyapı Limited Şirketi ile devam ediyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticilere ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. Bilanço bilgileri, iş hacmi bilgilerinin girişi yapılmış. E K A P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Fiyat dışı unsurlar kısmına da bir adet sözleşme ve kesin kabul tutanağının girişi yapılmış. Yeterlilik bilgileri tablomuzda beyanlar mevcut. İki sıra numaralı istekli <clears throat> Uzman Atık Yönetimi Turizm Temizlik İnşaat Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Uzman Atık Yönetimi Turizm Temizlik İnşaat Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, İsteklinin teklifi seksen dokuz milyon yedi yüz elli yedi bin yüz altmış iki Türk Lirası yetmiş kuruş. seksen dokuz milyon yedi yüz elli yedi bin yüz altmış iki Türk Lirası yetmiş kuruş. Birim fiyat teklif cetveli eki birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. Kontrolünü gerçekleştiriyorum. Birim fiyat teklif cetvelinde yüz on dört iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat e, elektronik ortamda değil, nakitle atılmış olabilir. Kontrolünü sağlayacağım. Yeterlik bilgiler tablosunda. <clears throat> Yeterlik bilgiler tablosunu açmışken e, istekli tarafından ortaklara ait yönetici bilgilerin girişi yapılmış. İş açma bilgilerinin girişi yapılmış. Faaliyet belgesi yüklenmiş. Nakit teminata bakalım. Nakit teminat kısmına faaliyet belgesi yüklenmiş. Teminat sunulmamış. Tekrar kontrolünü sağlayalım. Evet, Ticaret, İstanbul Ticaret Odası'ndan alınmış bir adet faaliyet belgesi nakit teminatlar kısmına yüklenmiş. Teminat sunulmamış. Zaten teminatlara ilişkin kısım, kısımda da faaliyet belgesi olarak yazmakta. İsteklinin <clears throat> e, geçici teminatı olmadığı için teklifi değerlendirme dışı.
üç sıralı numaralı istekli D H Altyapı Anonim Şirketi, Demir İnşaat Altyapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İş ortaklığı, D H Altyapı Anonim Şirketi, Demir İnşaat Altyapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifini açıyorum. İş ortaklığının teklifi üç yüz yetmiş altı milyon altı yüz iki bin dört yüz üç Türk Lirası doksan dokuz kuruş. üç yüz yetmiş altı milyon altı yüz iki bin dört yüz üç Türk Lirası doksan dokuz kuruş. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. Kontrolünü sağlıyorum. <clears throat> yüz on dört iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat on bir milyon üç yüz bin Türk Lirası değerinde on altı üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Açıyorum. Pilot ortak D A Altyapı Anonim Şirketi, özel ortak Demir İnşaat Altyapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Pilot ortak D A Altyapı A Ş, özel ortak Demir İnşaat Limited Şirketi. İş ortaklığı anket bilgileri tablosunu açıyorum. Pilot ortak D H Altyapı A Ş'den başlıyorum. İstek tarafından ortaklara ait L Ö T Ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. Bilanço bilgileri, iç harcı bilgilerinin girişi yapılmış. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Ayrıca fiyat dışı unsurlar kısmına da bir adet iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Özel ortak Demir İnşaat Altyapı Sanayi, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ne devam ediyorum. İstekli tarafından ortaklara ait L Ö T ait bilgilerin girişi yapılmış. Bilanço bilgileri, iş hacmi bilgilerinin girişi yapılmış. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yetenek bilgileri tablomuzda beyanlar mevcut.
dört sıra numaralı ve son isteklimiz Demyol İnşaat Anonim Şirketi, Bodrum Asfalt İnşaat Kimya Gayrimenkul Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Demyol İnşaat Anonim Şirketi, Bodrum Asfalt İnşaat Kimya Gayrimenkul Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifini açıyorum. İş ortaklığının teklifi dört yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dört bin on iki Türk Lirası. dört yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dört bin on iki Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu birim fiyat teklif cetveli mevcut. Kontrolünü sağlıyorum. yüz on dört iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat on beş milyon Türk Lirası değerinde yirmi altı on iki iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. İş ortaklığı beyannamesini açıyorum. Pilot ortak Demyol İnşaat Anonim Şirketi, özel ortak Bodrum Asfalt İnşaat Limited Şirketi. Pilot ortak Demyol İnşaat A Ş, özel ortak Bodrum Asfalt Limited Şirketi. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyorum. Pilot ortak Demyol'a başlıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticilik bilgilerin girişi yapılmış, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgilerinin girişi yapılmış, EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış, fiyat dışı unsurlar kısmına bir adet iş durum belgesi, bir adet iş deneyim belgesi, bir adet de fiyat dışı unsur B S K yeterlilik dosyası adı altında bir yükleme yapılmış. Özel ortak Bodrum Asfalt İnşaat Limited Şirketi'yle devam ediyorum. İstekli tarafından ortaklara ve yöneticilere ait bilgilerin girişi yapılmış, geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgilerinin girişi yapılmış, EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yeterlilik bilgileri tablomuzda beyanlar mevcut.
dört isteklinin teklifleri açıldı ve açıklandı. Yaklaşık maliyetimiz dört yüz doksan iki milyon dokuz yüz yirmi dört bin beş yüz seksen iki Türk Lirası seksen yedi kuruş. dört yüz doksan iki milyon dokuz yüz yirmi dört bin beş yüz seksen iki Türk Lirası seksen yedi kuruş. İhalemizin ilk oturumu burada sonlanmakta. İkinci ve kapalı oturumda isteklilerin e, teklifleri değerlendirilecek, gerekli incelemeler yapılacaktır. Bundan sonraki atılımları EKAP üzerinden takip edebilirsiniz. İyi günler.